İyi akşamlar değerli izleyiciler. Yeni bir canlı yayında beraberiz. Konuğumuz Avukat Sayın Engin İsmail Köse, holding zedeleri etkileyen yasal düzenlemeleri konuşacağız bu akşam. Engin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Şimdi holding zedeler kötü etkilenecek, holding zedelerle ilgili şöyle düzenlemeler olacak diyoruz. Böyle şeyler yazılıp çiziliyor son haftalarda. Bu yasa tasarısını, komisyonda kabul edilen yasa tasarısını konuşmadan evvel holding zedeler deyince ne anlıyoruz veya ne anlamalıyız? Bu konuya yabancı olanlar için kısaca onu anlatabilir misiniz bize?
Yani bildiğim kadar anlatmaya çalışırım tabii. Şimdi sana 1990'lı yıllarda, 90'lı yılların sonlarında mesela Yimpaş'ın 1983 ya da 88 olması lazım o tarihte kuruluşu. Bir Avrupa'ya doğru bir akın oluyor. Yani bu bir sanki iş modeli gibi. Belki arada iyi niyetliler de var. Aslında ben bir konu hakkında konuşurken böyle genel ifadeleri hiç sevmiyorum. Yani her şirketin durumu farklı farklı. İyi niyetli olup sonu kötü biten var. İyi niyetli olup yönetemeyeceğinden fazla para toplayan var. Yani iyi niyetli olup sonra kötü niyetli insanlara işi kaptıran var. Değişik şekillerde. Ama sonuç olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi raporuna göre, komisyon raporuna göre 5 ila 8 milyar euroluk bir para transferi oldu. Bu şirketlerin bu kadar parayı işte o zamanki gurbetçilerin Merkez Bankası'ndaki, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndaki hesaplarından ya da evlerinde tuttukları paradan ya da kimisi bu şekilde örnekler de var. Banka kredisi çekiyorlar. Banka kredisi çekip 2000'li yıllara, 2001 yılına kadar bu şekilde para yatırılıyor. Biraz daha işin tarihini hani merak eden, seven varsa bunun hukuktaki ismi Ponzi sürecidir. Amerikalı, İtalyan kökenli Amerikalı Charles Ponzi ismini vermiştir. Bu şu demek, son gelen, ilk gelenlerin kar payının son katılan ortakların yatırdığı paradan karşılanarak hileli bir sistem. Yani normalde ticari bir faaliyetle ya da bir bankacılık faaliyetiyle elde edilemeyecek yüksek bir kar vaat edip onu hatta ilk baştakilere ödeyerek ve bu ilk baştakilere ödediği için bunu ikna edip Bu şekilde çok daha işte nasıl diyeyim, kar topu da diyen var. Bu şekilde bir sistem bu.
Yani ağırlıklı olarak bu işte Almanya'daki camilerde yapılan bir para toplama kampanyası yanlış hatırlamıyorsam 90'lı yıllarda herkes para yatırdı. İşte bununla biz Türkiye'de iş yapacağız, fabrika kuracağız, memleketi kalkındıracağız. Size de faizlerin kat be kat üstünde kar payları dağıtacağız diye insanları ikna ettiler. Paraları aldılar, gittiler. Ama sonra bu vaat edildiği gibi olmadı galiba. Bu paralar ne oldu? Battı mı? Battıysa hala bu şirketlerde neyin kurtarma mücadelesi veriyor? Biz onu tam olarak anlamadık.
Ya şimdi Türk Ticaret Kanunu, ya eski Türk Ticaret Kanunu galiba ama 335. maddesine göre ortak verdiği parayı geri isteyemez. Bu şirketler de bu parayı yasal olarak geri ödeyemezler zaten. Yani o şirketin sermayesini azaltmak gibi bir durum yok. Yani şimdi sıkıntı nerede? Sıkıntı kuruluşunda. Yani o sermaye piyasası kanununa da aykırı o paranın o şekilde toplanması. Ha buna devlet müdahale etmiş mi? Etmeye çalışmış. Sermaye piyasası kurulu elinden geldiğince çalışmış. Bu dosyaları mahkemelere taşımış. Bunun yüzünden ceza alan var mı? Var. Ama yeterli kadar mı? Bence yeteri kadar değil. Yani Alman ya da Mannheim'de galiba. Mannheim Savcılığı'nın Ankara Savcılığı'na gönderdiği dosya durdurulmuş. Ona herhangi bir şey yapılmamıştı. İsviçre Savcılığı'nın da gönderdiği bir dosya olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam Yimpaş Grup AG hakkında. O da, onun da karşılığını almadığını biliyorum. Yani ama bu şey yani mesela Endüstri Holding yöneticileri ceza almış olması lazım. Yani bir karşılık var, bir karşılık verildi. Ama şimdi bu eski şeyi konuşmak da çok mantıklı değil. Bu şirketlerin çok büyük bir miktarı zaten ticaret sicilinden telkin edildi. Yok yani. Hani bunlara karşı, bunların yöneticilerine karşı falan dava açmak da artık mümkün değil.
Peki şimdiki konu ne o zaman?
Ama ben
Yani şimdi son benim bildiğim şöyle, siz bu davaları bizzat içindesiniz, yürüttüğünüz davalar da var. Şimdi bu şirketlere para verenler dava açtılar bir kısmı. Önce onu sorayım. Kaç kişi bu şekilde dava açmış olabilir aşağı yukarı?
başından sonuna kadar mı soruyorsunuz?
Yani hani yaklaşık olarak çok fazla sayıda mı yani çok yüzde olarak mesela bir
Onun sayısını şirketler bilir.
tabii siz bilemezsiniz.
Onun sayısını sadece bilemem ama sayısını tahmin et derseniz Belki 10 bin, 15 bin falan diyebilirim ama gerçekten yanıltıcı olur.
Hı hı. Evet.
Yani onu söyleyemem doğrudan.
Ya ama bu hani ciddi bir boyuta geldi ki bir önlem alınmaya gidildi diye ben o açıdan sordum.
Çok zor.
Şimdi daha doğrusu şöyle sorayım ben size.
Ha.
Bu süreç paraları yatırdılar insanlar. Sonra bazıları gidip dava açtılar Türkiye'de ve paraları da geri alanlar oldu. O nasıl oldu? Yani bir şirkete ortak olup da neye istinaden bu paraları geri aldılar? Onu soruyorum.
Şimdi başına saralım. Şimdi ne oldu? 2001, 2002 para top. Benim bildiğim kadarıyla şimdi Almanya'daki süreci başından beri bilmiyorum. Herhalde 2003-2004 yılında mesela Belçika'da, Lüksemburg'da, İsviçre'de dava açanlar var. Ama davaların zaten paraların da çoğu şeyde toplandığı için, Almanya'da toplandığı için biz şey diyoruz, milletler arası özel hukuk diyoruz. Milletler arası özel hukuka göre olayın gerçekleştiği yer olduğu için bu para toplama faaliyetlerindeki Alman faaliyetlerinde Alman mahkemeleri kendilerini yetkili görüp bu davalara baktılar. Orada ne oldu? Başlangıçta mesela şirketlerden bazıları kendilerini avukatla temsil ettiriyorlar. Birçok farklı eyalette, farklı şehirde farklı farklı kararlar da çıkıyor. Yani bu temsilcilerin gelip itiraf ettiği durumlar da var. Evet kardeşim, ben bu şirket için bu parayı topladım. Yani ama genel olarak konuşursam Almanya'da bu davalar yüksek oranda kazanılıyor. Yani Almanya'daki davalar kazanılıyor. Sonra şimdi bu şirketin mal varlığı Türkiye'de. Hepsinin mal varlıkları büyük büyük, yani hepsini demeyeyim de büyük bir kısmının büyük bir mal varlığı şeyde Türkiye'de. O yüzden de o parayı tahsil ettirmek için Alman mahkemesi kararı bir işe yaramıyor. Önce getirip yine tam tersi için bütün ülkeler için geçerlidir. Çünkü yargılama, hukuk ülkelerin hükümranlık haklarıyla alakalıdır. O mahkeme kararının bir Türk mahkemesinde işte belli şartları vardır. 84'tü galiba Milletler Arası Özel Hukuk Kanunu 84'e 5'e 5 tane şartı vardır. O şartlar gerçekleşiyor mu? Gerçekleşmiyor. Bu mesela ne demek istiyorum? Bir Japonya'daki boşanmayı siz Türkiye'de onaylatamazsınız. Çünkü Japonya'da karı kocayı belediye boşar. O yüzden Türk mahkemesi onu kabul etmez. Ama bu Alman mahkemesinin verdiği kararlar, biz onda da çok zorlandık. Biz, yani şimdi diyorlar ki davalar
Ya şöyle, pardon sözünüzü kestim ama şimdi benim tam anlatmaya çalıştığım şey de bu son düzenleme şu anda meclise işte komisyona getirilen mantık olarak insanlar para dava açıp da para aldıkları için şirketler zor durumda kalıyor diye bunu engelleme ve bunlara hisse verme düzenlemesi gibi bir şey değil mi? Yani bu şekilde bunu anlıyoruz. Bizim burada anlamadığımız şu, yani siz buna ortak oluyorsunuz bu şirkete.
işte onu
O zaman bunu neye istinaden, yani ne sebeple dava açıyorsunuz? Şirket mantıken hani ya bu şirket zarar etti deyip kurtarabiliyor muydu? Niye bu davaları kaybediyorlardı Türkiye'de? Onu tam olarak anlayamadım.
Davalarımızdaki temel tez aradaki ilişkinin ortaklık ilişkisi olmadığıdır.
Hı, tamam.
Şirketin bir banka gibi, şirketin bu şartlarda çalıştığıdır. Mesela affectio societatis deriz biz. Ortakların yani bir ortaklık ilişkisinin unsurlarından bir tanesi. Gaye, ortak bir amaca dönelik gaye. Belki anonim şirketlerde bu unsur çok azdır ama hele hele 80 bin kişilik bir şirkette. Ama bu hiç yoktur burada. Yani zaten bir banka gibi davranılmış açıkçası. Bu nedenle bizim temel tezimiz buydu. Biz bu tezi kabul ettirmek için çok uğraştık. Ve en sonunda Yargıtay 11. Hukuk Dairesi bu tezi kabul etti. Evet dedi, ortaklar burada bir ortaklık ilişkisi yoktur dedi. Burada bir ortaklık ilişkisi yoktur dediği için bu davalar Türkiye'de kazanıldı.
Evet.
Tam temel olarak böyledir yani.
Hı. Yani Yargıtay da bunun tırnak içerisinde söylüyorum, insanları hani kandırmaya yönelik, para toplamaya yönelik bir yapı olduğu yönünde herhalde bir kanaat var burada. Onun için paraların iadesi gibi bir şey ortaya çıktı. Peki şimdi
Mahkemeler sadece kanaatle karar vermezler. Burada çok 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 sağlam bir delil var. O da 2005 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam, Sermaye Piyasası Kurulu'na verilen birkaç tane CD var. 3 tane CD var.
hı hı.
Bu CD'lerde hangi isimle kimden ne kadar para topladığı, ne kadar verildiği, ne kadar ödendiği her şey mahkeme dosyalarının içine girdikten sonra işin o kısmı tamamen ispatlandı. Çünkü ortakların ellerinde senet var. Bir de bazı belgeler var para yatırdığına dair. Ama o belgelerin altındaki imzaları şirketler kabul etmeyince biz o paraların ödendiğini, gerçekten ödendiğini, ne kadar ödendiğini ya da ne kadar ödenip ne kadar çekildiğini ispatlayacak hiçbir şey yok elimizde. Bu veriler geldikten sonra iş biraz daha düzleşti.
Evet, anlıyorum. Şimdi o teknik konulara biz çok vakıf olmadığımız için ayrıntıları sordum tam oturtmak açısından.
Ben de çok detaya boğmak da istemem açıkçası.
Şimdi tabii yani daha genel bizim anlayacağımız şekilde tabii anlatırsanız daha çok memnun oluruz. Her şey uzmanlar biraz daha bazen karışık anlatabiliyor ama sizin şu ana kadar çok net anladık. Yani teşekkür ederiz. Şimdi bu son gelişmeye gelecek olursak mecliste bir yasa tasarısı hazırlanıyor. Komisyondaydı. Komisyondan geçti. AK Parti milletvekillerinin oylarıyla kabul edildi. Nedir bu? Bu düzenleme eğer yasalaşırsa, hayata geçerse ne değişecek bu holding zedelerle ilgili olarak?
Ya biraz önce dedim ya yol düzleşti diye. Bir yokuş olacak. Yani şeydeki yerel mahkemelerdeki ya da şey tamamlanacak süreci sonlandıracak diyor. Hatta bütün şu anki görülen davalar için de böyle. Ama başka yollar var. Anayasa Mahkemesi'ne gidilebilir. Şimdi Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'ne gitmenin 3 yolu var. Bir, siyasi partiler kanun çıktıktan sonra 120 gündü sanırım. O süreçte doğrudan gidebiliyorlar. İki, bir davada diyorsunuz ki ya bu hukuk kanunu uyguluyorsun ama bu kanun anayasaya aykırı. Hakim de tamam derse gidebiliyor. Bir de bu 2010'daki anayasa değişikliğinden sonra bireysel başvuru hakkı var.
Yani o Anayasa Mahkemesi'ne gelmeden şimdi davalar kazanılıyor kısmen, işte dava açanların önemli bir kısmı kazanıyor, paralarını geri alıyorlar bu holdinglerden.
Anayasa Mahkemesi'ne gidecek.
Eğer bu yeni düzenleme yasalaşırsa artık geri alamayacaklar mı paralarını? Ne değişecek orada?
Yeni düzenleme yasalaşırsa paralarını geri eski şekliyle o davayı açıyorsunuz. 9 ay sonra, 7 ay sonra neyse işte karar veriliyor. Bu karar çıktığı zaman şirket bu miktarı götürüp icra kasasına, mahkeme kasasına yatırıyor. Ondan sonra prosedürü tamamlayıp bitiriyorsunuz gibi olmayacak tabii ki.
Nasıl olacak? Yani tam anlatabilir misiniz? Neyi değiştiriyorlar orada? Yani para yerine hisse verilecek gibi benim aklımda kaldı ama tam nedir onun detayı?
Yani kanun tam olarak metin şu, bir tarihten önceki diyor herhangi bir şey ilişkisi karşılığında pay alınan ilişki ortaklık kabul edilir. Bu zaten şey yani o Yargıtay 11. Hukuk Dairesi'nin verdiği kararı bypass eden bir düzenleme doğrudan.
Anlıyorum. Peki mevcut açılmış davalar ne olacak Engin Bey o esnada? Bu davalarda düşecek mi yoksa bu tarihten sonra açılacak davaları mı bağlayacak bu yeni kanun?
Bu düzenlemedeki ikinci madde diyor ki hangi aşamada olursa olsun mesela yani işte en son aşaması kararı düzeltmedir. O aşamada daha Yargıtay karar vermedi, tam kesinleşmediyse hangi aşamada olursa olsun karar verilmesine yer olmadığını karar verilir. Vekalet ücreti ve yargılama masrafları ortaklık üzerinde bırakılır diyor.
Evet. Yani bunu ortaklık derken şirket ödeyecek bu yargılama giderlerini vesaire ama insanlar da alacakları parayı alamamış olacaklar. Peki niye böyle bir düzenleme yapılmış olabilir? Daha doğrusu kim yaptı? Önce onu sorayım bu düzenlemeyi.
Yani mecliste
İktidar meclise geldi. AK Parti muhtemelen MHP desteğiyle bu geçecek, hayata geçecek. Yani böylelikle tabii daha belli değil.
orasını bilemem yani.
Belki de geçmez, değil mi? Şu anda daha meclise gelmedi. Komisyondan çıktı. Genel kurulda konuşulacak, oylanacak, tartışılacak vesaire. Bu ve şirket, yani yurt dışından para verenlerin aleyhine, bu holdinglerin lehine bir düzenleme benim anladığım kadarıyla bu.
Evet. Ya bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anki ben biraz daha farklı bir açıdan bakıyorum artık bu olaya. Şu anki halimiz, şu anki bu davaların hali sonucunda doğacak sonuç bu mağdurların bir kısmının yine parayı alamaması olacak. Nasıl böyle olacak? En fazla düşünüyorum. Hadi diyelim ki şu anda Bera Holding nezdinde konuşuyorum. 2826 tane dava var diye açıklama yapmışlar. Bir iki sene içinde belki bu rakam bir bu kadar daha olursa bu şirket de bir yere kadar, yani bir nakit döngüsü var. Hadi git mal varlığını sat, hadi şey yap. Ödemek de kolay değil. Bu rakamlar da çok yüksek rakamlar yani. Bu halde şirket iflas edecek. Şirket iflas ettiği zaman ne olacak? Ben orada Sayın Alaboyun'un sözlerine katılırım. Yani evet, bir 6 bin kişi daha mağdur olacak. Hadi ailesiyle beraber 25 bin kişi. Ben o işçilerin de mağdur olmasını istemem. Şu anki gidişat o. Yani bu soruna müdahale edilmesi lazım. Ama ben müdahalenin yöntemine karşıyım. Çünkü bu da sorunu çözmüyor.
Ama bu şirketlerde bir üretim falan bir şey yapılıyor mu şu anda?
Bence
Bir ticari faaliyet var mı gerçekten? Yoksa biz paraları topladık, bir kısmını harcadık, gittiği yere kadar kalanlarla devam ederiz gibi bir mantık mı var?
yine Bera Holding nezdinde konuşayım.
Yok, yani ben genel olarak soruyorum. Yani A şirketi, B şirketi değil mi?
Faaliyetine devam ediyor dediğiniz için diğerleri o kadar şey değil, faal değil ama Bera Holding güçlü bir şirket. Ve yanlış bilmiyorsam Rulmanti diye Romanya'da çok iyi bir şeyleri var, fabrikaları var.
Edenler var yani, evet.
Yine bir sürü şeyleri var. Eşin en özünde de iyi bir organizasyon yapıları var. Profesyoneller tarafından yönetiliyor. Bunları gerçekten bir tarafa koymak lazım.
Peki. Bundan sonraki süreçte ne olacak peki?
Bundan sonraki süreçte ne olur bilmiyorum. Ama bundan sonraki süreçte ne olmasını istersin diye sorarsanız ben bu olayı sadece hukuki, sadece siyasi açıdan değil, öncelikle insani açıdan düşünüyorum. Bakın burada ben 2008 yılından 2016 yılına kadar ortaklarımla yaklaşık 2500-3000 davası olan bir ofiste çalıştım. O zaman çok daha yoğundum. Ve ben bu davalardan 2016 yılında 2016 yılında bu ofiste çalışmayı bıraktım. O kadar yorulmuştum, o kadar sıkılmıştım ki artık bu işten. Hatta ve hatta avukatlık yapmayı bile bıraktım. Gittim Amerika'da 2 sene kafamı dinlerim diyeyim. Çünkü gerçekten dert dinlemekten ve insanların o hallerini görmekten sizin de psikolojiniz bozuluyor. Ya ailesi yıkılanlar, yuvası yıkılanlar, psikolojik, psikiyatrik sorunları olanlar, işte evlatlar oğullarla konuşmuyor, babalar oğullarıyla konuşmuyor, küs olmuşlar. Bir sürü sorun var aslında ama sadece al parayı ver parayı değil mesele. Yani Almanya'daki Türk toplumunu bir kısmını açıkçası anavatandan, Türkiye'den soğutan da bir mesele bir taraftan baktığınız zaman. Ben geçen ay 300 kişiyle konuştum. Çoğu insan şunu söylüyor, ya bırak parayı falan Allah'ını seversen biz unuttuk zaten, lanet olsun diyorlar. Ya ben 5 yıldır Türkiye'ye gitmiyorum bu yüzden diyen insanla konuştum. Ben bu sorun çözülsün isterim ama bu yasa tasarısı, yani bu maddeyle bu sorun çözülmez. Çünkü bu yasa yanlış bir yasa. Bakın ben Almanya'yı çok severim. Alman tarihini de biraz okudum. Almanların en çok hangi yönünü severim biliyor musunuz? Çok işlevsel yasalar yapıyorlar. Güzel yasalar yapıyorlar. Mesela Amerikalılar da yasalarına çok güzel isimler verirler. Ya bu yasa yapma tekniği diye bir şey vardır. Bu yasa yapma tekniğine aykırı. Yani siz
Yani şimdi izleyicilerimizden mesela yorumlar geliyor. Bu biraz holdingleri kurtarma yasası gibi demiş Mehmet Bey. İçimizde yangın var diye yazmış Şerafettin Bey. Bir de önemli bir soru var, onu yönelteyim size. Bu hisse senedi verdiler bana diyor İsmail Bey. Ama bir şey ödemiyorlar, ben ne yapmalıyım diyor. Yani ne tavsiye edersiniz?
yani hisse senedi bana verdiler. Bir şirketin ortağına her zaman bir şey ödenecek diye bir kayıt yoktur ki. Ama durumu nedir anlamadım. Yani hangi şirketin ortağı...
Hayır, ben şey olarak soruyorum. Şimdi para vermiş genel olarak. İsmail Bey nezdinde değil de 90'lı yıllarda işte gitmiş 100, 200, 300 bin mark neyse vermiş. Bunlara inanmış, güvenmiş. Ama sonra bakmış bunlar ortadan kaybolmuşlar. Bir şeyler oluyor ama haberleri yok. Kimse de bir şey. Bu insanlar ne yapsınlar? Yani bu yeni düzenlemeyi beklesinler mi dava falan açmamak için?
Bakın ben bu davalarda şöyle bir şey teknik uyguluyorum. İki türlü analiz. Hukuki analiz, ekonomik analiz. Her şirket için aynı. Hukuki analize bakarım. Yasal düzenleme nedir? Ne değildir? Geçebilir mi? Ben şimdi bana diyorlar ki ya kardeşim bana şimdi dava aç diyorsun. 5 sene önce açma demiştin. Sen ne biçim adamsın diyen var bana. Dedim ki yani 5 yıl önceki durum buydu. Şimdiki durum bu. Ona göre konuşuyorsun. Şimdi mesela atıyorum X şirketi dava açabilirsin. Kazanabilirsin. Elinde ne var? Kağıt var, hisse senedi. Ben senin eline ne vereceğim? Mahkeme kararı, o da kağıt. Para yok çünkü karşılığında. Bu durumda ben seni bu davaya sokarım. Sokmam yani.
Bu şekilde düşünmek lazım. Her davayı, her şirketi analiz etmek lazım. Uzman avukatlardan görüş almak lazım.
Ya şimdi belli bir para da var ama ortada bazı holdinglerde. Çünkü bunlar yüksek yönetim kuruluna maaşlar bağlanıyor, işte arabalarla, uçaklarla, bilmiyorum uçakları var mı da lüks arabaları en azından vardır, seyahatler vesaire. Ve ortada bir para var da herhalde ilk parayı verenlere bu para gelmiyor gibi bende bir algı oluştu. Bu yeni düzenleme hayata geçerse herhalde bu ilk parayı veren yatırımcı, gariban kesim, işçi kesimi bu zaten bu parayı alması zordu. Şimdi daha da zorlaşacak diye bir intiba oluştu. Bizde siz onu bir cümleyle toparlarsanız seviniriz. Yani bu doğru mu anlıyoruz biz bunu?
Bakın 20 yıl önce yatırılan bir paradan bahsediyorsunuz. Şu an zaten hukuken çok ince bir iple gidiyor bu iş. Yani zaman aşımı yoktur diye Yargıtay bir karar verdi.
Hı hı.
Bunu çok uzun zaman önce bunu iddia edenlerden biri de benim. Zaman aşımı olmayacağını, uygulanmayacağını. Ama bir Yargıtay kararı, Yargıtay 11. Hukuk Dairesi'nin sürekli verdiği bir karar. Evet, güçlü bir karar ama değişebilir. Değişebilir yani. Yani 20 sene önce, hadi 30 sene önce. Şimdi diyelim ki 30 yıl sonra 2050 yılında dava açıp alabilecek misiniz? Zaman aşımı yok, zaman aşımı yoktur mu diyecek 2050 yılındaki mahkeme?
Bu yasada zaman aşımı ile ilgili bir ifade var mı?
Hayır.
Yok. O da yine muallakta kalmaya devam edecek o zaman. Peki Engin Bey, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Size son sözü vereyim ben. İsterseniz kısaca yeniden bir toparlayın. Sonra da bir mesajınız varsa izleyicilerimize alalım. Sonra kapatalım yayınımızı.
Yani ben açıkçası bu yasa eğer sorunu çözecekse başım üstüne, ama çözmeyecek. Hukuki süreci sadece başka bir mecraya taşıyacak. Bizim üstümüze düşen mücadele etmek, mücadele etmeye devam edeceğiz. Müvekkillerimiz bize yetki verdiği sürece, güven verdiği sürece biz mücadele etmeye devam edeceğiz ama sadece müvekkillerin bazında değil de bütün holding mağdurları ve bunun içine Bera Holding'in 6.000 işçisini de katarak olaya daha geniş perspektiften bakarak konuşmak gerekirse biz bakın ben özellikle hepsini tanırım da Bera Holding'in hukuk servisini çok iyi tanırım. Onlar da bizi çok iyi tanırlar. Biz bugüne kadar hep savaştık. Yani biz bunu masada da çözebiliriz. Bu mecliste artık meclise gelmiş. Mecliste de çözebiliriz. Ama bir konuşmak, bir çalışmak üstünde düşünmek, tarafların bir araya gelmesi. Hadi diyelim ki Bera Holding bu sorunu ekonomik olarak çözdü. Peki o insanlarla, o kadar insanla helalleşebilecek mi? Hayır. Yani bu uzlaşıyı sağlamak lazım. Zaten bizim ülkemizde en büyük eksiklik bu. Her şey çatışma. Hayır, buna gerek yok. Yani bakın burada sorumlu olan kabaca Üç unsuru var. İnsanlar yani toptancılık yapmak istemiyorum ama buraya para yatıran insanların özel bir kısmı da bir kolay çıkar güderek yatırmışlar. Bunu da inkar etmemek lazım. İkinci taraftan şirket zaten suçlu. Ama üçüncü taraftan devlet, evet, devlet de suçlu bence. Çünkü burada bir kontrol etmesi gerekirdi. Bu sisteme müsaade etmemesi gerekirdi. Mesela bundan çıkartılan bir ders olarak düşünmüştüm ben. Türkiye'de Türk Ticaret Kanunu değiştiğinde 552. maddeyle doğrudan bu konuyla ilgili ilgili kurumlara, SPK'ya çok güzel yetkiler verilmişti. Ne oldu biliyor musunuz? O kanun maddesi yürürlüğe girmeden içini boşalttılar. Öyle bu yetkileri falan kaldırdılar. Sadece bu şekilde para toplanması yasaktır diye bir maddeye dönüştürdüler. Dedim ki yine ders almamışız.
Evet, parasını geri alanlar da var. 5 yıl önce Ethem Bey yazmış. Biz paramızı geri aldık. Almanya'da dava açmıştık diye.
Evet, bakın.
CİMER'e başvuralım demiş Mustafa Bey. CİMER'e başvurun ama bunu yapan zaten AK Parti. Yeni düzenlemeyi nesi gibi bir sonuç olur onu bilemiyorum. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Engin Bey.
Rica ederim.
Değerli izleyiciler, size de çok teşekkürler izlediğiniz için. Önümüzdeki günlerde bu tasarı daha da netleşince komisyondan çıkıp meclise gelip konuşup karara değişir, belki değişiklikler olabilir. Ne şekilde yasalaşacağını gördükten sonra yeniden etkilerini, olası etkilerini değerlendiririz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Engin Bey iyi akşamlar size de sağ olun.
İyi akşamlar.